Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Regaip Karabacak. Bugünkü dersimizde Türkiye'deki hayvancılık konusunu işleyeceğiz. Hayvancılık faaliyetlerinde büyükbaş, küçükbaş, kümes hayvancılığı ve diğer hayvancılık türlerini göreceğiz. Büyükbaş hayvancılık sığır, manda, at, küçükbaş hayvancılık koyun, kır keçisi, tiftik keçisi, kümes hayvancılığı tavuk, hindi, kaz, diğer hayvancılık faaliyetlerine baktığımızda türlerine ipek böcekçiliği, arıcılık ve su ürünleri diye geçiyor arkadaşlar. Ülkemizde hayvancılık yine tarım gibi geleneksel ve modern olmak üzere iki yöntemle yapılıyor. Besi ve ahır hayvancılığı modern hayvancılık yöntemidir. Üretimde yıllar arasında dalgalanmalar az görülür. İklime bağımlılık düşüktür. Modern tarım gibi düşünün arkadaşlar. Et ve süt üretiminde verim yüksektir. Buradaki ırklar kaliteli olduğu için, daha verimi yüksek olduğu için et ve süt üretiminde de verim yüksektir. Nüfusun yoğun olduğu sanayileşmiş bölgelerle şeker fabrikalarının çevresinde gelişmiştir. Besi ve ahır hayvancılığı daha çok yani nüfusun yoğun olduğu gelişmiş ülkelerde fazla. Gelişmemiş ülkelerde ise daha çok mera hayvancılığı yapılmakta. Çayır ve mera hayvancılığı geleneksel hayvancılık yöntemidir. İklime bağımlılık yüksektir, dalgalanmalar fazla olur. Ekstansif tarım yöntemi gibi. Et ve süt üretiminde verim düşüktür. Erzurum, Kars, Doğu Karadeniz, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde mera hayvancılığının yapıldığı sahalardır ülkemizde. Besi ve <coughs> şunu unutmayalım. Besi ve ahır hayvancılığının gelişmesinde tüketici nüfusun fazla, pazarlama olanaklarının ise kolay olması etkili olmuştur. Daha çok biliyorsunuz besi ve ahır hayvancılığı nerelerdeydi? Nüfusun fazla olduğu alanlardaydı. Ülkemizde Marmara bölgesinde yaygındır. Büyükbaş hayvancılık. Büyükbaş hayvancılıkta sığır ve manda vardı. Ülkemizde büyükbaş hayvancılığın en geliştiği yerler Erzurum Kars bölümü ile Doğu Karadeniz bölümüdür. İl olarak da Konya'dadır arkadaşlar. Besi hayvancılığı gelişmiştir buralarda. Büyükbaş hayvan türleri içerisinde Türkiye'de en fazla beslenen sığırdır. Et ve süt üretiminde büyükbaş hayvancılık ülkemizde yetiştiriliyor.
Küçükbaş hayvancılık, koyun, keçi. Ülkemizde et ve süt üretiminin büyük çoğunluğu büyükbaş hayvancılıkta yapılmasına rağmen küçükbaş hayvancılık daha yaygındır. Bu da ülkemiz yarı kurak iklim şartları, karasal iklim şartlarından dolayı iklim ve bitki örtüsünün şartlarının etkisiyle küçükbaş hayvancılık daha elverişlidir. Bunu da unutmuyoruz. Et ve süt üretiminde büyükbaş hayvancılık üretim olarak daha fazla olmasına rağmen küçükbaş hayvancılık daha yaygın iklim koşullarından dolayı. Koyun, Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu karasal iklimin hakim olduğu step bitki örtüsünün yayılış gösterdiği alanlarda küçükbaş hayvancılık daha yaygın arkadaşlar. Ülkemizde mesela büyükbaş hayvancılık da tam tersi, mesela yaz yağışlarının olduğu Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde, Erzurum-Kars bölümünde çayır ve mera arazileri orada geniş olduğu için büyükbaş orada daha yaygın. Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu koyun demiştik, karasal iklim bölgelerinde dağılışı yoğundu. Kıvırcık Marmara bölgesinde kıvırcık türü. Şimdi koyun türleri var. Kıvırcık, merinos, karaman, sakız, dağlıç gibi. Kıvırcık Marmara bölgesinde, merinos Güney Marmara'da, Karaman koyunu İç Anadolu bölgesinde, Dağlıç Batı Anadolu'da, Ege Batı Anadolu'da, Sakız ise Ege bölgesinde görülmekte. Daha yaygındır koyun türleri. Kıl keçisi ağaçların filizlerini ve sürgünlerini yediği için ormanlara zarar vermesinden sebeple ormanlarda beslenmesi yasaklanmıştır kıl keçisinin. Akdeniz'de Toroslar'da yaygındır. Ülkemizde Türkiye'nin güney bölgelerinde yaygın dağlık bölgelerde kıl keçisi var arkadaşlar. Dağ keçisi diye de geçiyor. Tiftik Ankara keçisi İç Anadolu bölgesinde yaygındır. Bunların hangi bölgede yaygın olduklarını bilmeniz kafi. Arıcılık Rize, Ordu, Muğla, Erzurum, Kars, Hakkari arıcılıkta önemli iller arasında yer alır. Arıcılıkta daha çok dağlık ve engebeli alanlarda bitki örtüsünün çeşitli olduğu yerlerde. Arıcılık ne kadar, bitki örtüsü ne kadar çeşitli olursa arıcılık o kadar daha iyi olur. Bundan dolayı dağlık ve engebeli alan olacak. Dağlık engebeli alanda zaten iklim çeşitliliği fazla olduğu için bitki örtüsü de çeşitliliği fazla. Bundan dolayı arıcılık faaliyetleri daha yoğun. İpek böcekçiliği Güney Marmara'da, Bursa'da yaygın. Yine Diyarbakır, Urfa, Bilecik, Balıkesir'de de yaygındır arkadaşlar.
Kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığı Marmara ve Ege bölgesinde tavuk çiftlikleri yaygındır. Burada daha çok nüfusun fazla olması nedeniyle tüketimi fazla. Tüketim fazla olduğu için mantıken üretim de fazla oluyor. Tavuk besiciliği söylemiştik. Daha çok tüketim merkezlerine yakın, nüfusu kalabalık şehirlerin yakında yapılmaktadır. Kümes hayvancılığı ne gibi sorular geliyor? Bak, büyük hayvancılık, büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, arıcılık, bunlar arkadaşlar iklim ve bitki örtüsünden etkileniyorlar bu faaliyetler. Ama kümes hayvancılığı iklim ve bitki örtüsünden etkilenmez arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Balıkçılık, su ürünlerinden yararlanma, deniz balıkçılığı, tatlı su balıkçılığı ve kültür balıkçılığı şeklinde yapılmaktadır. Deniz balıkçılığı sırasıyla Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz'de yoğundur arkadaşlar. Tatlı su balıkçılığı doğal göl, baraj ve akarsularda yapılmakta. Eğirdir, Beyşehir, Çıldır, İznik ve Ulubat önemli tatlı su balıkçılığının yaygın olduğu alanlardır. Kültür balıkçılığı denizlerde, göllerde, akarsularda veya özel hazırlanmış havuzlarda yapılan balık yetiştirme işlemine denir. İzmir, Muğla ve Aydın önemli kültür balıkçılığında önemli illerdir. Ülkemizde hayvan sayısı fazla olmasına rağmen birim hayvan başına alınan verim düşüktür. Şimdi ülkemiz daha çok modern hayvancılık yöntemleri gelişmemiştir. Daha çok ilkel hayvancılık, mera hayvancılığı, çayır ve mera hayvancılığı daha çok yaygındır. Zaten durumların arasında da yer alıyor. Mera hayvancılığın fazla olması. Ülkemizde modern hayvancılık yapılması gerekiyor. Ahır ya da besi hayvancılığı yapılırsa hayvan sayısı önemli değil de alınan verim önemli arkadaşlar. İstediği kadar hayvan sayısı fazla olsun ama hayvanlar, elinde bulunan hayvanların mera hayvancılığı yaparsan daha sonra yemlerinde kullanılan yemler, verilen hayvanlara verilen yemler kalitesiz olursa burada elde edilen et ve süt üretimi, verimi daha az olur. Mera hayvancılığın fazla olması, çayır ve mera hayvancılığın fazla olması, et ve süt verimi yüksek olan hayvanların az olması. Mesela bununla ilgili ne yapması lazım? Bunları söyleyeceğiz zaten. Hayvan ırkının daha verimi yüksek olan, et ve süt verimi yüksek olan hayvan ırkları ithal edilmesi lazım.
Otlaklarda erken ve aşırı otlatmanın fazla olması, yine aşırı otlatmanın fazla olması ya da erken otlatmanın fazla olması yine ülkemizde hayvancılık faaliyetlerinin et ve süt üretiminde, veriminde azaltmasına neden olur. Hayvancılığa sağlanan devlet desteğinin yetersiz olması. Şimdi hayvancılıkta ve tarımda devlet destek sağlıyor fakat bu yeterli, ne yazık ki yeterli olmuyor. Çünkü hayvan yemleri çok pahalı. Pahalı olduğu için de insanlar ne yapıyor arkadaşlar? Çayır ve mera hayvancılığı yapılıyor. Yemler pahalı olduğu için yaylalarda yine otlak alanlarda ne yapılıyor? Çayır ve mera hayvancılığı yapıyor. Bu otlaklar da ot adı üstünde ot, yani bir hayvan ne kadar besin değeri yüksek ürünler yerse ona göre et ve süt verimi de o kadar yüksek olur. Şimdi Avrupa ülkelerine baktığımızda, bir Hollanda'ya baktığımızda et ve süt üretiminin veriminin yüksek olmasının sebebi hayvanların yediği ürünlerdendir, besindendir. Bu yemler daha kaliteli olduğu için, besin, mineral bakımından daha zengin olduğu için et ve sütte de bunun sonucu daha iyi oluyor. Ama biz ne yazık ki işin ucuzuna, kolayına kaçtığımız için çayır ve otlara sal hayvanı, zaten çay otlarda da besin değeri yüksek olmadığı için ne oluyor? Et ve süt üretimi ve verimi düşük oluyor. Hayvancılıkta verimin arttırılması için peki neler yapacağız? Hayvan soyları ıslah edilmeli. Islah dediğimiz burada düzenlenmeli. Islah düzenleme demektir, iyileştirme demektir. Nasıl ıslah edersin? Dediğim gibi daha çok verim yüksek hayvanları ülkemizde başka ülkelerden ithal ederek burada çiftleştirme yoluyla ne olursun? O hayvan ırkını da, verim yüksek hayvan ırkını da arttırırsın. Yine besin değeri yüksek yemler tarımla ve hayvancılıkla uğraşan kişilere daha ucuz yollarla temin edilirse bu şekilde hayvancılıkta verim artar. Erken ve aşırı otlatmanın önlenmesiyle yine ot iyi gelişmediği için yine erken otlatmada olumsuz bir etken. Salgın hastalıklarla mücadele edilmeli. Bununla ilgili hayvanlarda büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda oluşabilecek salgın hastalıklara karşı önlem alınması gerekiyor. Besi ve ahır hayvancılığı yaygınlaştırılmalı. Yani çünkü çayır ve mera hayvancılığı biliyorsunuz daha çok iklime bağlı. Bu et ve süt üretiminde verimde dalgalanmalar meydana geliyor. Yani bizim işimizi garanti altına almamız lazım. Ahır hayvancılığında iklime göre, sıcaklığa, yağışa göre bir üretim ya da bir verim söz konusu değil. Daha garanti yolla oluyor. Onun için besi ve ahır hayvancılığı, modern hayvancılık yöntemiyle uygularsak, bu şekilde yetiştirirsek hayvancılıkta verim artar. Yine erken kesimlerin önlenmesi lazım. Süt kuzusu gibi. Yem üretimi artırılmalıdır. Yem üretimi dediğim gibi yemler çok pahalı olduğundan dolayı ithal ediliyor. Ama kendi ülkemizde yemler üretilirse hem fiyatları daha uygun olur. Fiyatları daha uygun olduğu için çiftçiler, tarımla ya da hayvancılıkla uğraşan insanlar ne yapar? Çayır ve merada otlatmak yerine ahırda besi ve ahır hayvancılığı yapar. Yine pazar olanaklarının geliştirilmesi hayvancılıkta verimin artırılması için önemli maddelerden birisi. Üreticilere teşvik kredilerinin sağlanması. Dediğim gibi devlet bu konuda teşvik kredileri sağlıyor fakat yem konusunda çok sıkıntı yaşanıyor. Bundan dolayı da çayır ve mera hayvancılığı yapılıyor. Bunu engellemek amacıyla yem fiyatının düşürülmesi. Bu da yerli üretim olursa, bununla ilgili çalışmalar yapılırsa olumlu sonuçlar elde ederiz. Şimdi gelelim Türkiye'de hayvancılıkla ilgili sorulara. Türkiye'nin güneyinde dağlık engebeli alanlarda aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisi için daha uygun ortam sağlanır? Baktığımızda Türkiye'nin güneyinde Akdeniz bölgesinde dağlık ve engebeli alanlarda hangi hayvancılık daha yaygındır? Küçükbaş hayvancılığından kıl keçisi besici. Biliyorsunuz kıl keçisi ormanlara zarar veriyordu. Dağlık ve engebeli alanlarda yetiştirilen bir hayvan türüydü. Burada sonuç Türkiye'nin güneyinde Akdeniz bölgesinde dağlık ve engebeli alanlarda hangi ekonomik faaliyet için uygun ortam sağlar? Kıl keçisi besiciliği. Çünkü dağlık ve engebeli alanlarda kümes hayvancılığı zordur. Mandıracılık zordur. Ahır hayvancılığı zaten yapamazsın. Koyun yetiştiriciliği daha çok yer şekillerinin düz olduğu alanlarda yapılır. Onun için en uygun olan ekonomik faaliyet kıl keçisi besiciliğidir. Yukarıdaki haritada numaralı olarak gösterilen yörelerde öne çıkan hayvancılık faaliyetleri aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Bu da bu tarz sorularla çok karşılaştırırsınız. Bunda hangi bölgede hangi hayvancılık faaliyetleri ön planda onları bilmemiz gerekiyor. Marmara bölgesini görünce arkadaşlar aklınıza ilk gelen hayvancılık türlerinden birisi kümes hayvancılığı olsun. Çünkü kümes hayvancılığı daha çok nüfusun fazla olduğu, biliyorsunuz et, beyaz et tüketimi fazla değil mi? Nüfusun fazla olduğu yerlerde tavuk çiftlikleri var. Onun için bir numaralı alan kümes hayvancılığı fazla. 2 numaralı bölgeye baktığımızda İç Anadolu bölgesinde daha çok arkadaşlar neydi? Koyun yetiştiriciliği fazlaydı.
3 numaralı bölgeye baktığımızda Muğla bölgesi. Muğla dağlık ve engebeli olduğu için iklim çeşitliliği ve bitki örtüsü çeşitliliği fazla. Bundan dolayı arıcılık faaliyetleri için uygun. Üçünün de kapsadığı şık A şıkkı arkadaşlar. 1 numaralı yer kümes hayvancılığı, 2 numaralı yer koyun yetiştirici İç Anadolu bölgesi, 3 numaralı yer arıcılık Muğla ve çevresinde yer şekillerinden dolayı ve iklim etkisiyle burada arıcılık fazla. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Aşağıda bazı yörelerin hayvancılık faaliyetleri verilmiştir. Bu faaliyetlerden hangilerinin yöredeki iklim ve bitki örtüsünün etkilediği söylenemez. Kümes hayvancılığını söylemiştik değil mi arkadaşlar? İklim ve bitki örtüsünden etkilenmez arkadaşlar. Umurunda değil. Niye? Kapalı alanlarda yapılıyor zaten kümes hayvancılığı. Bu etkilenmez. Ordu Giresun arası kıyı kuşağında arıcılık. Arıcılık ne demiştik? Yer şekilleri ve iklimden etkileniyor. Yine Erzurum Kars platolarında büyükbaş mera hayvancılık. Ahır ve besi deseydi etkilenmezdi. Ama mera dediği için mera ve çayır hayvancılığı iklimden etkileniyor arkadaşlar. Bunlar söylenebilir. Bir numaralı öncül söylenemez. İklim ve bitki örtüsünden kümes hayvancılığı kesinlikle etkilenmez. Kümes hayvancılığı, besi ve ahır hayvancılığı etkilenmez arkadaşlar. Türkiye'de küçükbaş hayvancılıktan elde edilen süt verimi yıllar arasında belirgin farklılık göstermektedir. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir diye sorulmuş. Bazı yıllarda hayvan ürünleri ithalat yapılması, hayvansal ürünlerin pazar fiyatlarının değişmesi, bununla da alakası yok. Mera alanların tarım arazisine dönüştürülmesi, bu da zaten merada daha çok büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Hayvancılığın iklim koşullarından etkilenmesi. Arkadaşlar ne demiştik? Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık, çayır ve mera hayvancılığı, büyükbaş hayvancılıkta. Yine küçükbaş hayvancılık iklim koşullarından etkileniyor. İklim koşulları sadece sıcaklık, yağış olarak bakmayın. Oradaki ot türleri de etkiliyor. İklimin uygun olmaması, çok soğuk olması ya da kurak olması ne yapıyor? Orada çeşitli ot türlerinin büyümesini engelliyor ve şimdi hayvan ne yerse, besin değeri yüksek olan ürünler yerse et süt verimi iyi olur. Bunu unutmayın. Ama hayvana siz basit şeyler yedirirseniz et ve süt verimi de düşük olur. Bundan dolayı hayvancılığın iklim koşullarından etkilenmesi önemlidir arkadaşlar. Hayvan ırklarında verimin düşük olması da yine Et ve süt üretimini düşürür. Ama buradaki bahsedilen yıllara göre farklılık göstermesi. Ne demiştik? Modern değil de ilkel tarım yöntemlerinde iklime bağımlılık, değil mi? Dalgalanmalar iklime bağlılık olarak bağlanmadan dolayı ne oluyordu? Yıllar arasında belirgin farklılıklar, dalgalanmalar meydana geliyordu. Bu dalgalanmaların sebebi neydi? İklimdi arkadaşlar. Evet, bundan dolayı D şıkkıydı. Türkiye'deki büyük kentlerin çevresinde tavuk çiftliklerinin sayısı artmaktadır. Nüfus fazla olduğu için değil mi? Bundan dolayı artıyor. Bu durum hayvancılık faaliyetlerinin yürütülmesinde aşağıda verilenlerden hangisinin gerekli olduğunu kanıtlar. Nitelikli iş gücü baktığımızda nitelikli iş gücü, sermaye, güçlü pazar, elverişli iklim, ucuz yem. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde bu kümes hayvancılığı fazlaydı. Kümes hayvancılığının fazla olmasının sebebi burası pazar bölgesi, değil mi? İnsanların burada yoğun olması, nüfusun fazla olmasından dolayı güçlü bir pazar olduğu için burada hayvancılık faaliyetinin yürütülmesinde önemli bir etkidir. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı. Türkiye'de avlanan ve tüketilen balık miktarı azdır. Bu durum aşağıda verilenlerden hangisiyle daha çok ilişkilidir? Arkadaşlar Türkiye'de avlanan ve tüketilen balık miktarının az olmasının en önemli nedeni açık deniz balıkçılığının yapılmamasıdır arkadaşlar. Çünkü açık denizlerde Türkiye biliyorsunuz belli bir denizler çevresinde olduğu için açık deniz balıkçılığı yapılamadığı için mesela baktığımızda balıkçılık bakımından dünyada önemli ülkelere baktığımızda açık denizlerde, okyanuslara kıyısı olan ülkelerde balık üretimi, avlanan ve tüketilen balık miktarı fazla. Ama ülkemizde açık deniz balıkçılığı yapılamadığı için bundan dolayı bu balık miktarı, tüketim miktarı azdır. Tabi bunları uluslararası anlaşmalar ve deniz biliyorsunuz kanunlarına göre buna göre yapıyorsun. Bundan dolayı ülkemizde ne yazık ki açık deniz balıkçılığı yapılamamasından dolayı avlanan ve tüketilen balık miktarı azdır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, Türkiye'deki hayvancılık konusunu bitirdik. Hayvan türlerini gördük arkadaşlar. Şunu unutmayın. Kümes ve besi ahır hayvancılığı kesinlikle iklimden etkilenmiyor. Modern hayvancılık yöntemlerinde iklimden etkilenmez. Dalgalanmalar meydana gelmez. Değil mi?
İlkel hayvancılık metotlarında ise iklime bağımlılık fazladır. Görmüştük büyükbaş küçükbaş hayvancılıkta nasıl iklime bağımlılık fazlaydı. Ondan dolayı dalgalanmalar meydana geliyordu. Büyükbaş hayvancılığın dağılış yerleri, küçükbaşın dağılışı, arıcılık nerelerde dağılmış bunları bileceğiz. Haritadan, Türkiye haritasından Hakkari, daha sonra Doğu Karadeniz, Muğla arkadaşlar. Burada arıcılığın fazla olduğu Ordu, Giresun arıcılığın fazla olduğu yerler. Koyun türlerini söylemiştik. Keçi türleri Tiftik, İç Anadolu'da Ankara keçisi diye geçiyor. Kıl keçisi Akdeniz'de arkadaşlar. Bunların dağılışlarını bilmemizde fayda var. Evet arkadaşlar, dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.